Evet arkadaşlar, yavaş yavaş bitiriyoruz evi. Yani yapıyoruz. Beton kurudu. Kalıpları söktüm. Şimdi buradan bir ellilik bir duvar öreceğim. bir yetmişe bir elli bir duvar öreceğim. Öbür taraftan da bir ellilik bir duvar öreceğim. Orta alan açılır cam kapı ve üst tarafta cam olacak. Daha sonra bu yan taraflar ve diğer yan taraflar duvar öreceğim. Başlıyorum. Bir ip e, geriyorum şu iki e, profil arasında yatay düzlüğü sağlamak için. Evet, e, daha sonra da e, terazi ile şu üst tarafın düzlüğüne bakacağım. Evet arkadaşlar, Güneşli Vadi'nin ilk tuğlasını koyuyoruz. Şuraya biraz harç.
Haydi. Evet. Harika. Tam terazisinde. Fevkaladenin fevkinde.
Vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar. <laughs> Harika oldu. Süper. Şimdi kaldı dokuz yüz doksan dokuz tuğla. Evet arkadaşlar, e, duvara örerken çeliğin de etrafından geçiyorum. Böylece e, ısı köprüsünü engellemiş olacağım. E, arkadan da aynı şekilde, yani çelik kapanmış olacak. Şimdi bunu şu şekilde alıp arkadan geçireceğim. Şu mesafeyi de şimdi ölçüp keseceğim.
Evet. elli iki buçuk santim. Buradan elli iki buçuk.
Evet. Böyle giriyor. Şimdi yapıştıracağım. Biraz ıslıyorum. Bu daha iyi, e, e, harcı daha iyi emmesini sağlıyor. Burada günün en güzel saatleri, e, hafif bir esinti oluyor. Güneş yavaş yavaş arkaya doğru geçiyor. Ağaçların gölgesi tam buraya vuruyor. Kahve saatim. Yani insanın gerçekten kendine bir şey yapması o kadar keyifli ki. Yani herhalde içgüdüsel kendine bir ev yapmak, yapmayı istemek, bir şey inşa etmek beni çok mutlu ediyor, çok keyif alıyorum. Gerçekten huzur verici. Özellikle bu doğada sessiz, tek başına bülbül sesleri gerçekten görmeniz lazım, duymanız lazım. Özellikle bu pandemi zamanında. Bugün günlerden hmm, neydi? on beş Mayıs iki bin yirmi bir Cumartesi, bayram, Ramazan bayramı. Bayramın üçüncü günü.
Yalnız çalışıyorum. Bir acelem yok. Yani şu zamana yetiştirmem gereken bir zamanım yok. Yavaş yavaş yapıyorum. Keyif alarak yapıyorum. Bu projeyi e, gerçekten çok uzun yıllardır planlıyorum. Hayal kuruyorum. E, ve şu anda hayalin gerçeğe dönüşmüş olması, dönüşüyor olması gerçekten çok huzur verici. Ve içime siniyor, güzel oluyor. Yani keşke şöyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım dediğim bir şey yok şu anda. Güzel gidiyor. Yani en nihayetinde kendim yapıyorum. O yüzden kimseye bir suç bulmayacağım. Kendime bulursam bulurum. Ki o da bulmam zaten. Ah. Kahve de alayım. Yaklaşık yüz yüz on tane kadar karışık meyve ağaçları diktim. Ee, bütün meyvelerden var. İşte şeftali, kayısı, elma, armut, erik, nar, e, zeytin, mandalina, portakal falan hepsi var. E, hatta kayısılar e, meyve verdi.
Evet, gördüğünüz gibi her defasında e, oraya kesip biçmem gerekiyor. Biraz e, beni oyalıyor. Ama güzel oluyor. Keyifli yani. <laughs>